Doyuyor doyuyor.
Türkiye'nin gurme çıtır tavuk restoranı Doyuyo'dan Tenders Festival. Anlatılmaz, yenir.
Anlatılmaz yenir, doyuyor doyuyor.
Misli'den yeni üyelere 1500 TL hediye. Kuponunu yap, 1000 TL'ye 300 TL, 6000 TL'ye 1500 TL hediye fırsatını kaçırma.
Bu illegal demişler. O zaman gidin şikayet edin illegalse. Madem böyle anlamışsınız ya. Yani bunu da nasıl böyle alınır ben anlamıyorum. Sports Dijital ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Boyner'in sunduğu Insider 87. bölümle karşınızdayız. Her hafta olduğu gibi sevgili Oğulcan soracak, ben de yanıtlayacağım. Hoş geldin Oğulcan.
Hoş bulduk ya.
Nasılsın?
Gayet iyi. Jet hızıyla geldik programı çekmeye.
Evet.
Bir an önce de başlayalım.
Başlayalım hadi.
Fenerbahçe ile başlıyoruz. Şimdi hep bu Samandıra'ya bir camiayı bilen bir figür aranıyor durumu vardı.
Evet.
Saadettin Bey seçildiğinden beri. Hakan Bilal Kutlualp.
Evet. Futbol AŞ Başkan Vekilliği ile ilgili haberlerimiz olmuştu geçtiğimiz dönemlerde. Futbol AŞ'de yavaş yavaş şekilleniyor ama tabii ki insanların en çok sorduğu soru ki Hakan Bey de bence seçimin en kilit isimlerindendi. Senin tabirinle X faktörüydü seçimin ve Saadettin Bey ile beraber o son dönemdeki onun lehine çekilmesinden sonra bence bundan sonra zaten kulüp siyasetinde Hakan Bey çok önemli bir yerde olacak. Ciddi de bir teveccüh oldu. Burada da bir başkan vekilliği görevi teklif edeceğini söylemişti Saadettin Bey. Dediğim gibi belli olmak üzere ama Hakan Bey kuvvetle muhtemel bir fikir değişikliği olmazsa dışarıdan her türlü desteği verecek Fenerbahçe'ye ve Saadettin Bey'e ama kulübün içinde bir görevde yer almayı an itibariyle düşünmüyor. Buraya bir şerh düşüyorum. Çünkü seçim dönemlerinde de konuşuyorduk sık sık. Benim son dönemlerde açık söyleyeceğim sana, gördüğüm en egosuz, en kibri olmayan, Fenerbahçe menfaatine ne uygun olacaksa bunu yapmaktan çekinmeyen bir isim Hakan Bilal Kutlualp. Son dönemlerde çok alışık olduğumuz bir yönetici veya yönetim kurulu üyesi profili değil. O yüzden şerh düşüyorum. Normal şartlarda bu karar alındıktan sonra değişmez derdim ama olur da bir Fenerbahçe'nin menfaatiyle ilgili bir durum olur. Saadettin Bey de bunu anlatır kendisine. Gözü kapalı gelir Hakan Bilal Kutlualp. Ama bugün itibariyle Fenerbahçe AŞ'de yer almayı düşünmüyor kendisi.
Samandıra yapılanmasında bir değişiklik, herhangi bir ekleme sen bekliyor musun?
Yani orada değişiklikler olacak. Eklemeler olacak. Departmanlarda, bazı departmanlarda görev değişiklikleri olacak. Bunu da yakın dönemde görürüz.
Sakatlıklara geçelim. Ederson son anda çıkmıştı kadrodan Samsun maçında.
Evet. Sabah saatlerinde bizim de yaptığımız bir haberdi. Bunları söyleyelim çünkü böyle ufak ufak şeyleri bile büyüterek anlatanlar var.
Özel ambulans <laughs> işareti falan.
Özel, güzel falan, ambulans. Ben sakatlık haberi özel yazılmaz. Ben bunu bizim çocuklara da hep söylüyorum. Bu sakatlık çünkü yani hani özellik bir durum yok ama zaten Ederson o gün ben o haberi yaptığımda çok ciddi bir ağrıyla ve sekerek hastaneye gitmişti. Ama tabii ki MR sonucu netleşmeden çok bir şey söylemek de doğru olmaz diye o gün söylememiştim. Ama bugün itibariyle tedavide başladı. Oyuncu 2 ila 3 haftalık bir süreç olacak. İyileşmesi komple, sahaya çıkması, idman, devamlılık vesaire bunların komple bir paket halinde düşünürsek 2 hafta içinde Sağlık heyeti oyuncuyu geri vermeyi düşünüyor.
Jhon Duran'ı dün uzun zamandan sonra Fenerbahçe üstüyle gördük.
Gördük.
Yaşlanmış yazan var, sakal falan bırakmış.
Sakaldan dolayıdır o büyük ihtimalle ya.
Evet, sakaldan dolayı.
Sakal bıraktığın zaman yaşatıyor, bir yıpranmışlık katıyor yüzüne.
Aynen öyle.
Jhon Duran'ı da daha önce sakallı, ben öyle sakal bıyık anlamında hiç hatırlamıyorum.
Babyface.
Evet, hep böyle yakışıklı tatlı imaj. Hayatı da öyle bu arada. Renkli birisi yani. Hani yaşamını falan anlatıyorlar böyle arkadaş çevresi, Samandıra'da falan filan. İyi bir insan bence ama tabii ki Fenerbahçe kariyeri çok kötü başladı. Bu da konuşulması gereken bir durum. Nihayet sahalara döndü Jhon Duran. Koşu çalışmalarına da başladı. Bir önceki bölümde kemik iltihabının tamamen geçtiğinden bahsetmiştik. Şu anda sağlıklı bir şekilde hayata dönmüş vaziyette. Tabii ki oyuncunun mental anlamda kırılganlığı oluştu bu süreçte. Geri dönüşüyle alakalı. Bu sakatlık geçse de o kemik ağrıları bir süre daha devam edecek. Hatta uzun bir süre daha devam edecek. Planlanan o takvim dışında olan bir gelişen süreç bu. Ama milli aranın bitimiyle beraber artık kademe kademe takıma verecekler oyuncuyu.
Hala Fenerbahçe'de böyle bazı teknik adamların o koltuğa yakıştırıldığını gözlemleyebiliyoruz sosyal medyada ama bir de Domenico Tedesco konusuyla alakalı konuşalım, ardından devam edelim.
Yani taraftarı anlıyorum. Taraftar başarı istiyor. Yönetim değişti. Yönetimden bir hamle bekliyor olabilirler. Ama bu yaratılan ortam, taraftar ne ister? Takımının başarılı olmasını ister. Bu yaratılan ortam hem Tedesco'yu hem de oyuncuları çok etkiliyor olacak. Şimdi bir geçen haftaki bölümdü galiba. Tedesco ve Devin Özek'le devam kararı alındı diye haber yapmıştık. Ben tam bir hafta sonraki bölümde yine bu konuyu aldım. Niye? Çünkü Fenerbahçe dışı yaptığım haberlerde alt tarafa bu sorunun cevabı soruluyor. Ama ben sana bugün söyleyeyim. Domenico Tedesco ve Devin Özek'le ilgili şu anda alınmış, alınmakta olan veya gelecekte alınacak bir karar veya bir planlama bulunmuyor. İkisi de görevine devam edeceğini geçen hafta söylemiştim. Bugün itibarıyla da iki isim de görevine devam ediyor. Bunu niye aldım buraya? Çünkü her maçtan sonra kamuoyunda oluşan gündemden dolayı antrenör de oyuncular da rahatsız. Burada Fenerbahçe taraftarının yapması gereken biraz psikolojik anlamda ellerini rahatlatması gerekiyor. Tedesco maçlardan sonra ben ha şimdi kovuldum, ha şimdi kovulacağım, şimdi gönderildim, yarın gönderileceğim gibi bir düşünce içine girmemesi gerekiyor. Bu yönetim tarafında zaten öyle bir şey yok. Hoca ile her gün konuşuyor Saadettin Bey. Ve hocanın isteklerini harfiyen yerine getiriyor. Başarıya ulaşması için yanında. Başarıya ulaşılacak yolda sunduğu parametreleri bir bir hayata geçiriyor. O yüzden başarılı olacak ortamı Sayın Sadettin Saran Tedesco'ya hazırlamış vaziyette. Ha başarılı olur olmaz. Önünde Fenerbahçe'nin 3-4 tane arka arkaya çok kritik maç var. O zaman yine belki değerlendirmeye alınabilir bu süreçler. Ama bugün itibariyle sorulara cevap anlamında söylüyorum. Bu gündemi ben oluşturmuyorum. Tedesco'da, Devin Özek de görevine devam ediyorlar. Bunu söyleyeyim sana. Yani bu geçen hafta yaptığım haberden sonra bir haber değeri taşımıyor ama anladığım kadarıyla Samsun deplasmanından sonra yine gündem oldu bu konu. Kamuoyunda da bunu meslektaşlarımız da konuşuyor, gündeme getiriyor. O hoca, bu hoca. Bu tarz gündemler oluşturmak da Fenerbahçe'nin gündemine gelen o teknik direktörlere de bence zarar. Çünkü niye zarar? Tercih edilmiyormuş gibi bir konuma yerleştiriliyor. 2 gün önce Emre Belözoğlu Antalya'dan ayrıldı diye bir özel haberimiz oldu. Fenerbahçe'ye geliyor diye yazıldı. Doğru değil. Başka bir durum da yok şu anda. Ha Saadettin Bey seçim öncesinde ve sonrasında da hatta Aykut Hoca ile devam edecekti. Aykut Hoca ile göreve getirmeye Arzuluyordu, düşünüyordu. Ama o yapılan toplantı, görüşmeler, istişareler, hatta Volkan Hoca da aynı şekilde Samandıra operasyonunda görev alacaktı. Bir flashback yapıyorum, yanlış anlama. Olmadı, durdu o iş. Durunca Tedesco, Devin Özek toplantılar yapıldı, istişareler yapıldı, göreve devam kararı alındı geçtiğimiz hafta ve bugün gelinen nokta hala aynı yerdeyiz biz. Ha bir durum olur mu? Olursa da emin ol haberleştiririz zaten.
Onu zaman gösterecek.
Evet.
Şimdi tabii Saadettin Bey Tedesco ile düzenli olarak görüşüyor diyorsun.
Evet.
Burada ister istemez kadroyla alakalı da bir istişare oluyordur diye düşünüyorum. Fenerbahçe'de Tedesco'nun herhangi raporladığı bir transfer durumu var mı?
Fenerbahçe'de taraftarın belki de en çok beklediği sorunun cevabı geç de olsa cevap buluyor. Fenerbahçe'de resmen 8 numara almak için çalışmalar başladı. Oyuncu izlemeleri de başladı. İsim araştırması da başladı. Fenerbahçe'nin Ocak ayındaki ilk transferinin yeni yönetim 8 numara olmasını istiyor. Aynı şekilde Tedesco'da, aynı şekilde Devin Bey'de. 8 numara için çalışmalar başladı. Bu müjdeyi de verelim.
Hoş 8 eksikliği için Tedesco'nun raporuna da ihtiyaç yok. O da ayrı bir konu ama
Tabii yönetim de zaten takımdaki en büyük eksikliklerden biri olduğunu seçimden önce de görüyordu. Seçim bitti. Göreve geldiler, hala görüyor ki zaten bu malumun ilamı.
hala görüyorum.
Yani gözlerini kapasan 8 numaranın eksik olduğunu hissedersin.
<laughs> Gerçekten öyle. Geçtiğimiz hafta Kerem Aktürkoğlu ile alakalı hep o konuşulan konularla alakalı.
Hı hı.
Yok sözleşme, yok bilmem ne vesaire.
Yok soruşturma, yok UEFA, yok FIFA, yok TFF.
Aynen öyle. Belli ki çok anlaşılan bir durum olmadı.
Hı hı.
Biz tekrar bir üzerinden geçelim bence.
Mesela çok zeki dostlarımız da bizim o yaptığımız video paylaşımların altına yorum yazmışlar. Bu illegal demişler. O zaman gidin şikayet edin illegalse. Madem böyle anlamışsınız ya. Yani bunu da nasıl böyle anladılar ben anlamıyorum. Buradaki süreç şu arkadaşım. Benim orada legal dememin sebebi hukuk dışı bir durum yok. Fenerbahçe Kerem Aktürkoğlu'na asgari ücret ödüyor. Niye asgari ücret ödüyor? Çünkü Hakan Bey'in bir sözü vardı. Ben yıldız transfer yapacağım dedi. O günde Ali Bey ne dedi? Kerem Aktürkoğlu transferi senindir dedi. O da bunu üstlendi. Bunu da kendi şirketi olan Safiport'tan üstlendi. Ve orada yapılan sözleşme gereği de zaten ödemeler başladı bile. Geçen de söyledim. Bonservis konusunda da ödeme oldu. Maaşın ilk taksidi de ödendi. Mart'ta da gelir vergisi ödenecek diye. Burada hukuk dışı bir durum yokken bu durumu kendi kafalarına ve zihniyetlerine göre farklı insanlara lanse edip zehirleyenler için bu konuyu bir kez daha aldım buraya. Ne Fenerbahçe'de, ne Kerem tarafında, ne Hakan Bey tarafında, ne de Fenerbahçe'nin eski yönetim veya Ali Bey tarafında, 5. olarak da onu koyayım. Hiçbir hukuk dışı bir durum yok. Ama bunu kaşıya, kaşıya, kaşıya sanki bir şey varmış gibi gösteriyorlar. Ben de söylüyorum yani Mart ayını beklesinler, vergisi de ödenecek. Çünkü yarın öbür yani şey falan da yazan olmuş. Burada da vergi nasıl ödenecek falan. Mart ayında da vergi ödenecek. Kerem Aktürkoğlu'nu ister istemez bilmiyorum. O süreç çünkü hakim değilim ama vergi rekortmenler listesinde de görürsünüz zaten. Total paketten vergisini de ödeyecek. Kendin ödüyorsun çünkü veriyorlar sana. Hani gelir vergisiydi yanlış hatırlamıyorsam. Çok da teknik konulara girmeyeyim yani yanılmayalım. Ama bu konuyu da bir kez daha alma sebebimiz bu Oğulcan.
Umarım üçüncü kere almayız o zaman.
Ya şimdi şeyle beslenen insanlar var. Mesela bizim işimiz ne? Bilgi ışığında programlar yapıyoruz. Bilgi hayattaki en önemli şey bence. Bilgi almak, bilgi vermek. Çünkü insanlara bir şey sunuyoruz, alıyorlar, öğreniyorlar. Merak ettiklerini cevaplamaya çalışıyoruz dilimiz döndüğünce. Ama bir de bilgi işini kenara atıp tam anlamıyla spekülasyonlarla, algılarla veyahut işte bambaşka konularla da beslenen, hayatını idame ettiren insanlar var. Onlar için de şimdi insanlar da haklı olarak soruyor yani. Biz yolda da soruyorlar. Diyorlar ki abi böyle böyle bir durum varmış. Kerem transferinde bir illegallik mi var? Ya anlatıyoruz. Hukuk prosedürlerinin tamamı gerçekleştirilerek yapılan kontratlar. Ne diyeyim daha?
Son olarak
Özel bir haberimiz var.
<laughs> aynen öyle. Eski yönetimde çok konuşuluyor bu arada.
Hı.
Hiç eski yönetimden Saadettin Bey döneminde görev alacak. Şimdi Hakan Bey soruyoruz, bir adaydı. Ama eski yönetimden sence bir görevlendirme olacak mı?
Özel bir haberimiz var. Insider izleyicileri ilk kez duyacaklar. Fenerbahçe'nin eski yönetim kurulu üyesi. Bir önceki dönemde de Saadettin Bey hatırlarsan sözümü tutuyorum ve çekildim dediği dönemde de yine yönetim kurulunda kilit isimlerden biri olacaktı Hulusi Belgü. Artık bu yönetim içinde de bir görev vermek istiyor Sayın Sadettin Saran. Ben bunu mantıklı ve makul buluyorum. Kendim adına, yani gazetecilik vesaire kimliği değil, Fenerbahçe'yi yıllardır takip eden birisi olarak camiada çok sevilen, önemli işler yapan kısa sürede voleybol şubesinde ve Saadettin Bey'in de çok yakın arkadaşı kendisi. Camiaya da Fenerbahçe'ye de katkı sağlayabilecek bir isim olduğunu düşünmekle beraber Fenerbahçe ve Sadettin Saran Sayın Başkan Hulusi Belgü'ye kulüp içinde bir görev teklif edecek. Hulusi Bey bir süredir yurt dışındaydı. Dün de Ankara'da Fenerbahçe Medicana'nın şampiyon olduğu günde zaten objektiflere de yansıdı. Takımı da yalnız bırakmıyor. Öncesinde Hulusi Bey bir taraftar. Bunu başarmak kolay değildir. Çünkü mesela şöyle yöneticiler de gördük biz yıllarca bütün takımlarda. Adını sana duyulmuyor. Büyük bir takıma yönetici oluyor. Son tüm Türkiye onu tanıyor. Hulusi Bey öyle bir isim değil Fenerbahçe camiası için. Ve Saadettin Bey için de hem yakın dostu hem Fenerbahçe camiasında ağırlığı olan bir isim ve birçok kişi tarafından da sevilen bir figür. Ha, sevilmeyecek biri de değil. Buradan da selam olsun. Ben de çok severim kendisini. Çok iyi bir insandır. Çok düzgün, yani bize düşmez tabii bunları konuşmak da, kaliteli birisidir. Takıma ve Fenerbahçe'ye katkı sağlayabilecek bir isimdir. O yüzden bu özel haberi de verelim. Artık görev tanımı ne olur? Onu Hulusi Bey eğer bu görevi kabul ederse bu arada, henüz daha kabul edilmiş bir durum yok, hala düşünüyor. Çünkü niye düşünüyor biliyor musun? Fenerbahçe'ye katkı sağlanacak yerde Hulusi Bey olur. Ama şimdi eski yönetimdeydi ya. Ne olur? Nasıl karşılanır? Şimdi yeni yönetime bir zararım olur mu? Fenerbahçe'ye bir zararım olur mu? Bunların hepsini tartıyor, biçiyor şu an Sayın Belgü. Ve dediğim gibi kısa vadede bu konuda netleşir ama doğru şu ki, haber şu ki, özel haber dediğim, Hulusi Bey'e kulüp içinde üst seviyede bir görev teklif etmeyi düşünüyor Saadettin Bey.
Galatasaray'a geçelim.
Geçelim.
Galatasaray'da sezona müthiş giren bir isim var.
Hı.
Singo. Tabii bu haber şaşırtmıyor kimseyi bence. Çünkü çok tam her takımın isteyeceği tarzda bir oyuncu. Ve doğal olarak da oyuncuya bir ilgi olması da çok şaşırtıcı olmaz herhalde.
İki tane Premier Lig takımı Singo için resmen izlemelere başladı. Uzaktan izlemelere. Kısa ve orta vadede de gelip yerinde de Singo'yu izleyecekler. Bu malumun ilamı oldu bence geldiği günden beri. Ben ya Monaco'da yaptıkları zaten ortadaydı. O zaman da isteniyordu ama şu anda iki Premier Lig takımı scoutlarını görevlendirmiş vaziyette Wilfred Singo için. Bunu söyleyeyim.
Okan Buruk'la alakalı bir sözleşme revizesi konuşuldu. O haberle de alakalı detaylarım varsa alalım.
Evet. Ya yılda 4 milyon euro kazanıyor Okan Hoca. O da işte 120 milyon TL gibi bir rakama denk geliyordu ilk sözleşme imzalandığında. Şu anda 190 küsür milyon TL seviyesine çekildi. Maaşında bir düzeltme yapıldı Okan Hoca'nın. Sezon sonunda da biliyorsun kontratı sona eriyor. Galatasaray Okan Hoca ile devam etmek istiyor. Sözleşme uzatma görüşmelerine başlamak istiyor. Henüz başlanmadı ama ben önümüzdeki haftalarda Okan Buruk'la Galatasaray yönetiminin sözleşme uzatmak için görüşmelere başlamasını bekliyorum. Onun dışında da Okan Hoca'yı özellikle İtalya'dan isteyen bir takım var. Ama tabii ki dediğim gibi önceliği Okan Hoca'nın da Galatasaray'da kalmak ve Galatasaray'da kalmanın dışında da sözleşme uzatma görüşmelerini o da bekliyor. Tahminim çok büyük bir olay olmazsa, burası Türkiye çünkü, anlık yaşıyoruz, duygularımızla yaşıyoruz. Okan Hoca ile devam etmeyi istiyor ve arzuluyor. Galatasaray aynı zamanda Okan Hoca da benzer düşünceler içerisinde.
Adettendir, Fenerbahçe için konuştuk. Galatasaray'da da devre arası planlamaları başladı mı? Çünkü yani normal. Herkes transfer ister.
Aynı mevkiye oyuncu bakıyorlar.
8 numara.
Galatasaray'da orta sahaya bir takviye yapmak istiyor. İki box arasında oynayabilecek box to box bir orta saha arıyor. Senin futbol tabirlerinden rol çalalım. Yani o yüzden çalışmalar başladı. Orta saha dışında bir de şartların uygun olması halinde stoper almak istiyor Galatasaray. Bir de bu iki mevkiye ekstra bir bilgi daha vereceğim. Galatasaray'da orta ve uzun vadede santrforda, santrfor pozisyonunda oluşabilmesi muhtemel eksiklikleri düşünerek o bölge içinde scout ekibi izlemelere başladı. Ocak olmasa bile, Ocak da ihtimal bu arada, Haziran ayında ben Galatasaray'ın santrfor almasını bekleyen taraftayım. Her şeyi anlattım. İsmi söylemedim. O rotasyondan ayrılanlar veya ayrılabilecekler olabilir.
Galatasaray'ı noktalıyoruz. Bir de Beşiktaş'a geçelim. Derbide oynadı, golünü de attı ama tabii omuz sakatlığı da söz konusu. Tammy Abraham.
Ağrıları devam ediyor ama takımla çalışıyor. Takımla çalışırken de bir yandan Tammy Abraham özel kuvvet çalışmaları da yapıyor. Milli aranın ardından %100'üyle sağlık heyeti Tammy Abraham'ı oynatabileceğini deklare etti. Teknik heyete durum şu an iyi. Yani çünkü neden biliyor musun? Ben bunu niye aldım burayı konu başlıklarına? Derbiye çünkü iğneyle çıktı yani. Hani özel ağrılarına rağmen bir de gol attı. Yani hep bu anlatılıyor ya böyle. Şimdi Tammy de burada hakkını verelim. O yüzden aldım.
Bana Cengiz'i bir ay verin, onu hayata döndüreyim demişti Sergen Yalçın. Beşiktaş'ta buluştular.
Doğru.
Bir opsiyon da var tabii ki sezon sonunda. Cengiz'le alakalı Beşiktaş'ın düşüncesi şekilleniyor mu?
Bir geri dönüş yapalım geldiği dönemden bir haberimiz vardı ki 6 milyon euroluk bir satın alma opsiyonu vardı. Şu an yönetimde, teknik heyette, Sergen Hoca'da Cengiz Ünder'den inanılmaz bir şekilde mutlular ve memnunlar. Performansının daha da artarak devam edeceğini öngörüyorlar. Ve şu ana kadar yani iyi ki almışız noktasındalar ve sezon sonunda da böyle devam ederse 6 milyon euroluk opsiyonu da kullanabilirler. Bu da ihtimaller dahilinde.
Ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık. Çok teşekkür ediyorum Oğulcan. 87. bölüm biter. Hepinize mutlu bir hafta diliyoruz. Hoşça kalın. Sports Digitale'le kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.